Merhaba, ben Açelya Aklan. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde 4 yıllık kimya lisans programı tamamladıktan sonra yaklaşık 1,5 yıldır yine Bursa Uludağ Üniversitesi Analitik Kimya Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı gerçekleştiriyorum. Bu bilimsel yolculuk inişlerle çıkışlarla dolu. Bazen yönümüzü, yolumuzu bulmakta zorlanıyoruz. Bunun için muhakkak bir mentöre ihtiyacımız oluyor. Bilim Kızı da aynı benim gibi bu bilim yolculuğunda kafası karışmış, yeni fikirlere, yeni vizyonlara sahip olmak isteyen bilim kızların elinden tutuyor. Ben de bu Bilim Kızı programında pek çok şey öğrendim. Kendime pek çok şey kattım. Ayda bir vizyon konuşmasıyla hem son zamanlarda popüler olan yapay zekayla kendi kendine öğrenme gibi popüler konular hakkında bilgi sahibi oldum. Hem de farklı bilim insanlarının hayatlarını, başarılarını dinleyerek motivasyon kaynağı, kendime bir fikir kaynağı buldum. Bunun dışında ileride gerçekleştirmek istediğim